Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki inceleme konuğum Honor'un yeni akıllı telefonu X9a modeli oldu. Ne gibi özelliklere sahip, bizlere neler sunuyor? Gelin bunları birlikte bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Honor X9a'yı kutusundan çıkardık. Kutusunun içerisinde neler var diyecek olursanız da burada kendisinin dışında 40 wattlık bir şarj adaptörü ve buna da uygun bir Type-C şarj kablosu çıkıyor. Onun dışında herhangi bir şey bulunmuyor. Şimdi gelin tasarıma bir göz atalım. Evet, tasarıma baktığımızda hem ön tarafında hem de arka kısmında çok dikkat çekici detaylara sahip bir telefon olmuş. Yani ön tarafta bizleri burada OLED kavisli bir ekran karşılarken arka tarafta Matrix halka tasarımlı bir kamera modülü görüyoruz ve renk olarak da çok hoş duruyor. Şimdi sırasıyla gidecek olursak başlangıçta tasarımda bir etrafında neler var bunlara bir göz atalım. Burada karşı taraftan baktığımızda OLED kavisli bir ekran karşılıyor. Bu ekranımızın üst tarafında bir adet selfie kameramız mevcut. Çerçevesinin üst tarafında kızılötesi sensörü, bir adet mikrofonu. Sağ tarafında ses arttırma ve azaltma düğmeleri ve buna da bir adet güç düğmesi eşlik ediyor. Alt tarafında bir adet hoparlör yuvasını, Type-C şarj yuvası, ayrıca bir adet mikrofonu ve son olarak da sim kart yuvasını görüyoruz. Hoparlör ile ilgili de şu detayı vermek istiyorum. Kendisi mono bir hoparlör sahip, stereo bir hoparlör kullanılmamış. Ancak ses kalitesi bakımından da yüksek ses seviyesine sahip High Res Audio sertifikası ile birlikte geldiği için de gerçekten iyi bir ses deneyimi yaşatabiliyor. Ancak parmağınız orayı kapattığı anlarda seste biraz azalmalar yaşamanız mümkün. Evet, sol tarafında ise herhangi bir şey bulunmadığını da belirteyim. Bu ekranımızın kendisi dayanıklılık olarak da burada Honor mühendisleri düşmelere karşı, çizilmelere karşı daha dayanıklı hale getirmiş. Yani kendisi 0.65 milimetrelik güçlendirilmiş cam ile birlikte geliyor. Bu da sizin günlük kullanımdaki yaşayabileceğiniz sorunlara karşı da telefon güçlü bir halde geliyor. Bu tüm işlemleri yaparken de kendisi boyut olarak da 7.9 milimetrelik bir kalınlığa sahip. Yani oldukça ince ve kibar bir telefon bizleri görüyoruz. Ayrıca kavisli bir ekran da kendisinin premium havası katan detaylardan birisi. Yani kavisli bir ekran benim şu anki amiral gemisi telefonlarda da hoşuma giden bir ekran özelliği. Ayrıca bu tarz orta sınıf bir telefonda da görüyor olmak gerçekten kendisinin çekiciliğini de arttırıyor. Karşı taraftan baktığınızda hem film izlerken, oyunlar oynarken tükettiğiniz içeriklerde gerçekten daha fazla keyif almanızı da olanak sağlıyor. Tasarımında arka kısmına doğru geçiş yapalım. Arka kısmında Matrix halka tasarımına sahip bir kamera modülü görüyoruz. Bu kamera modülünün üst tarafında ana kamerası, sağ ve sol taraflarında ultra geniş açılı ve makro kameraları ve alt kısmında da flash eşlik ediyor.
Yine orta kısmında burada Matrix AI Vision kamerasını görüyoruz ve kendisinin arka kısmının alt tarafında da Honor logosuna yer verilmiş. Elimizdeki Honor X9a titanyum gümüş rengine sahip. Bunun alternatif olarak yeşil ve siyah renk seçenekleri de mevcut. Yani arka kısmından telefonu elinizde tuttuğunuzda gerçekten hoş bir görünüme sahip. Bu Matrix halka tasarımlı kamera modülü çok dikkat çekiyor. Ayrıca bu gümüş rengi de ışığa göre böyle yanarlı dönerli olduğu için de dışarıda kullanırken gerçekten çok havalı bir duruşa da sahip. Kendisi genel anlamı itibariyle tasarım olarak benim çok beğenimi kazandı. Şimdi gelin tasarımından sonra ekranına doğru geçiş yapalım. Bu ekranımız 1080'e 2400'lük Full HD Plus bir ekran çözünürlüğüyle geliyor. Kendisi burada bakmış olduğunuzda tüketmiş olduğunuz içeriklerde, filmlerde, dizilerde sunabildiği renkler bakımından da OLED panelin tüm faydalarını kullanıcısına sağlayabiliyor. Yani 1.07 milyara varan renklere sahip olduğu için ayrıntılı, canlı ve net bir görüntü daima kullanıcısına sağlayabiliyor. Bunların yanında o görmüş olduğunuz canlı ve net bir görüntüyle birlikte kavisli ekran deneyimi sizlerin o deneyiminizi bir üst seviyeye daha taşıyabiliyor. Bu yönüyle ekranın çok hoşuma gitti. 120 Hz yenileme hızıyla da günlük kullanımınızdaki o kendi arayüzünde gezinirken, sosyal medyada takıldığınız vakitlerde oyun oynarkenki akıcılık gerçekten buradaki kullanıcı deneyiminizi daha üst seviyelere çıkardığından benim bayağı bir hoşuma gitti. Honor X9a'nın ekran konusunda bu kadar iddialı olması orta sınıftaki rakiplerine de bence biraz daha gözdağı veriyor. Yani Honor markası ekran tarafına yapmış olduğu bu yatırımlarla birlikte gerçekten kullanıcısının biraz daha günlük kullanımda, sosyal medyada gezinirken oyun oynamak için satın alacak olan kullanıcıları direkt olarak ekranıyla da cezbetmeyi hedefliyor. Ayrıca oyun oynamasını seven kullanıcılar için de bir artısı daha var. 300 Hz'lik dokunmatik örneklem hızıyla birlikte geliyor. Bu da sizin o anda ekrana bastığınız anda daha hızlı algılayabildiği için rakiplerinize karşı avantaj sağlayabilmenize de burada bir adım olarak da öne geçiriyor. Evet, ekranda ayrıca bahsetmek istediğim özelliklerinden biri ne dedik? Bu güçlendirilmiş camı ile birlikte kendisinin ekranın altında parmak izi okuyucusu bulunuyor. Yani biyometrik güvenlik tarafında parmak izi okuyucusunu çok hızlı bir şekilde algılayıp çalıştığını da belirtmeliyim. Ayrıca biyometrik güvenlik tarafında da yine yüz tanımayla da ön kamerasıyla telefonunuzun tuş kilidini de açabiliyorsunuz. Ekranın 800 nit parlaklığa kadar da çıkabiliyor. Yani dışarıdaki bir kullanımınızda üzerine herhangi bir güneş ışığı yansıdığında bile görüntüde herhangi bir kayıp yaşatmıyor. Ev ve ofis ortamlarında da ideal bir parlaklık seviyesi kullanımında da burada sahip olduğunu görüyoruz. Evet, ekranında bahsedebileceğim özelliklerden biri de %93'lük ekran gövde oranına sahip. Yani bu çok ciddi bir oran. Burada ekranı tamamen bakmış olduğunuzda siz neredeyse ekranın tamamını görüyorsunuz. Yani yanlarında, altlarında bir çerçeve burada sizin gözünüze çarpmıyor. Kavisli ekranın sayesinde de ekranın tamamını görebiliyorsunuz. Ben kullanıcı deneyimi olarak ekranından çok memnun kaldım. Yani izlemiş olduğum videolarda ben sosyal medyada takılmasını seven bir kullanıcıyım. Yani izlemiş olduğum TikTok, Instagram Reels, Netflix'te bir dizi film izlerken burada telefonun o ekranındaki faydaları benim daima hoşuma gitti. Ayrıca ekranında kullanıcısını düşünen başka özelliklere de sahip. Burada TÜV Rheinland onaylı, burada düşük mavi ışık sertifikalı ekranıyla birlikte 1920 Hz PWM karartma özelliğiyle loş ortamlarda sizin gözünüzün burada daha az yorulması için o mavi ışık yayılmasını en azı indirgeyerek ve karartma özelliğiyle birlikte de sizin gözünüzün daha az yorulmasını ve o zararlı ışınlardan daha az zarar görmesini de burada fayda sağlıyor. Böylelikle sizin telefonla gece kullanımlarınızda veya bir işte metin okuyorsunuzdur, kitap okuyorsunuzdur telefon üzerinden, o anlarda gözünüzün daha az yorulmasını da sağlıyor. Evet, ekranından sonra geçiş yapmak istediğim bir konu, genelde buradan sonra performansına geçiş yapmak isterim. Ancak benim daha dikkat çekmek istediğim konu pili. Çünkü pil tarafında bu kalınlığa sahip, bu yani tasarım olarak ince bir telefona 5100 mAh'lık bir pil yerleştirilmiş. Yani bu oldukça iyi bir değer çünkü 5100 mAh'lık pil sizin günlük kullanımınızda oldukça iyi bir şekilde yetiyor. Yani Honor mühendisleri 7.9 mm kalınlığa sahip bu Honor X9A'nın içerisine bu pili yerleştirebilmeleri bence bir mühendislik başarısı. Çünkü hem telefonunu kalın yapmamışlar, ince bir yapıda, hem de büyükçe bir pil yerleştirmişler. Pil bakımından 2 güne kadar pili yetebiliyor. Yani benim kendi kullanıcı deneyimlerimde işte sosyal medyada gezineyim, aramalarımı yapayım, WhatsApp'ta takılayım, işte gün boyunca ara ara oyunlar oynayayım, dışarı çıktığımda fotoğraflar çekeyim gibi bir senaryoda burada bana 2 gün boyunca şarjı yetebiliyor. Bu biten şarjını 40 wattlık hızlı şarjla birlikte de yine hızlıca şarj edebilmeniz mümkün. Yani yarım saatte yaklaşık olarak yarısını, bir saatte de tamamını neredeyse şarj edebiliyorsunuz. Kendim de günlük hayatta araba süren bir kullanıcı olduğum için işte araba sürerken Google haritaları açtığım sıralarda işte ya da toplu taşıma kullandığımda Bluetooth özelliğini aktif ederek kulaklık dinlediğimde, dışarıda zaten daima mobil veri açık bir şekilde gezdiğim için şarj her zaman insan benim için mesela bir öncelik haline geliyor. Şarjı iyi yetsin. Ben Honor X9A'da da burada şarjın iyi yetebilmesi benim bayağı beğenimi kazandı. Bu yüzden hani 5100 mAh'lık pil gerçekten de insana o anda hani yanında bir powerbank taşımasına ihtiyaç kalmadan tüm gününü karşılayabiliyor. Bunu hani benim gibi biraz daha rahat, az oyun oynayan birisiyseniz de 2 günde çok rahatça görebileceksinizdir. Burada oyun oynamasını fazla seviyorsanız da belki 1,5 güne kadar da bu süre inebilir. Ancak pilin büyük olması sevindirici. Evet, bu pil neye destek sağlıyor, neyi güç veriyor? Kendisinin içeriğinde Qualcomm Snapdragon 695 Yonga setiyle birlikte geliyor. Bu Yonga seti 8 çekirdekli 2.2 GHz'e kadar da çıkabilen bir işlemci seti. Evet, bu işlemci setine kendisine Adreno 619 GPU'su eşlik ediyor ve 8 GB RAM ile birlikte geliyor. 8 GB RAM ile birlikte gelmesinin de yine Honor tarafından desteklenen bir özelliği daha var. Burada Honor RAM Turbo özelliğiyle artı 5 GB daha RAM'e kavuşabiliyor. Yani sizin normal kullanımınızda 13 GB'lık bir RAM sağlanıyor. Bu da Birden fazla uygulamayı aynı anda arka planda çalıştırabilme veya bir oyun oynarken arka plandaki uygulamaları daha iyi optimize ederek çalışmasını sağlayabiliyor. Android telefonlarda daha fazla RAM daha iyi bir performansa da sebep olduğu için Honor'un bu 8+5 şeklindeki RAM olayı benim bayağı bir beğenimde kazandığını söylemeliyim. Çünkü kendimden örnek verecek olursam da ben işte günlük hayatta TikTok izliyorum. Onun yanında Instagram Reels'te geçişler yaparken bir yandan WhatsApp'ta mesajlara bakıyorum. O anda Gmail'ime bir e-posta geldi, e-posta geçiş yapıyorum derken arka plandaki uygulamaları burada bana rahat bir şekilde açıyor olması ve onların arasında geçiş yaparken de herhangi bir donma takılma olmaması RAM olarak ve performans anlamında beni memnun etti açıkçası. Bunun yanında depolama alanında elimizdeki Honor X9a 256 GB'lık bir depolama alanıyla geliyor. Bu alan hayli hayli yetiyor. Ancak bunun bir ideal seviyesi daha olarak 128 GB'lık bir depolama seçeneği de mevcut. Genel olarak Qualcomm Snapdragon 695 Yonga setini şöyle bir değerlendirecek olursam da burada orta sınıftaki çoğu modelde artık görmeye alışık olduğumuz bir Yonga seti oldu. Yani kendisi de Honor X9A'daki donanımlarla birlikte uyumlu bir şekilde çalışıyor ve sizin günlük kullanımınızdaki aktivitelerinizde, arayüzünde gezinirken yaptığınız diğer tüm işlerinizde rahatlıkla onların hepsinin üstesinden gelebilecek bir Yonga seti. Bu yüzden performans olarak da beğendim. Hem kendisinin çalışmasında burada işte donma takılma olmuyor, işte fazla bir ısınma olmuyor. Bu yönüyle yani telefonun günlük çalışması oldukça iyi bir şekilde gidiyor. Peki bizim yapmış olduğumuz testlerde ne gibi sonuçlar verdi? Şimdi gelin bir de bunlara göz atalım. Test sonuçlarına baktığımızda da Antutu Benchmark'ta 400.546'lık bir puan almaya başardı. Test sırasında böyle yoğun bir kullanımda pilinde hiç azalma olmadığını görüyoruz. Yani bu da bize pili hakkında iyi sinyaller veriyor ve toplamda da bu test esnasında 2 derecelik bir artış olmuş. Testi 29.4 derece ile başlayıp 31.4 derece ile bitirmiş. Ve bundan sonra 3D Mark Wildlife testinde de 1200 puan sonucunu aldığını görüyoruz. Sonra Geekbench 6 testinde de tekli çekirdekte 892, çoklu çekirdekte ise 2065 puan alabildi. Test sonuçlarımıza yansıdı. Android 12 işletim sistemi ve Magic UI 6.1 arayüzüyle birlikte geliyor. Bu Magic UI 6.1 arayüzü kullanması oldukça kolay bir arayüz. Ayrıca başka Honor ekosistemine sahip işte telefonunuz, tabletiniz varsa da bunlar arasında Honor Share özelliğiyle birlikte kolayca dosya aktarımları gerçekleştirebiliyorsunuz veya çoklu ekran işbirliğiyle birlikte telefonunuzun ekranını tabletinize de yansıtabiliyorsunuz. Böylelikle hani Honor ekosisteminize ait başka cihazlarınızda varsa bunların da uyumlu bir şekilde çalışacağını söylemeliyim. Bağlanabilirlik tarafında Wi-Fi 5, Bluetooth 5.1 standartlarına sahip. Ayrıca günümüz teknolojilerinde sıkça kullanılan NFC özelliğini destekliyor. Biraz daha bu telefonun dikkat çekici tasarımına sahip olan Kamera modülü, işte Matrix halka tasarımı sahip bir kamera modülü var. Yani şu arkasından bakanlar için her zaman dikkat çekici bir detay. Peki bu kamerası bize neler sunuyor? Gelin şimdi bunlara bir göz atalım. En tepe noktasında 64 megapiksellik f1.8 diyaframa sahip bir ana kamera bizleri karşılıyor. Bunun hemen yan tarafında 5 megapiksellik f2.2 diyaframa sahip bir ultra geniş açı kamerası ve son olarak da burada bir adet makro kamera lensi bulunuyor. Bu da 2 megapiksellik f2.4 diyaframla birlikte geldiğini söylemeliyim. Ve ön tarafta da bizleri 16 megapiksellik f2.45 diyaframa sahip burada selfie kamerası kullanıcıya sunuluyor. Evet, şimdi sizler de benim çekmiş olduğum fotoğrafları, videoları ekranda görüyorsunuz. Yani kendisinin kamera performansı olarak baktığımızda öncelikle ön kamerasından bahsetmek istiyorum. Ön kamerasında çok güzel, doğal ve net selfie'ler çekebilmeniz mümkün. Ayrıca ön kamerasında portre modunda arka planı güzel bir şekilde flulaştırıp sizleri iyi bir şekilde öne çıkartabiliyor. Yani portre modunun çalışma yapay zekasını beğendim. Yani sizden fazla bir şey götürmüyor veya çok fazla karışık bir ortam varsa arka planda ondan da yine sizi iyi bir şekilde ayırt edebiliyor. Fotoğraf kısmındaki performansı yani gayet güzel ön kamerasının. Yani renk bakımından, işte kendinizin doğallığı bakımından da gayet iyi bir iş çıkartabiliyor. Ön kameradaki fotoğrafların performansı memnun etti. Video tarafında ise burada ön kamerada 1080p 30 fps kayıt yapabiliyorsunuz. Yani 1080p 30 fps, evet, bu telefon orta sınıf bir telefon için 1080p 30 fps video değeri kabul edilebilir. Yani 1080p 30 fps selfie videolarınızda yine performans olarak kullanıcıya yetiyor. Ancak hani biraz daha üstünü isteyenler için 4K seçeneğinin olmadığını söylemeliyim. Çoklu video özelliği de gayet güzel. Yani sizin çekmiş olduğunuz içeriklerde işte bir eğitim videosu çekiyorsunuzdur, bir gezi vlogu hazırlıyorsunuzdur. Hem kendinizi bir yandan ön kameraya verip bir yandan da arka kamerayı aynı anda aktif edebiliyorsunuz. Arka tarafa doğru geçiş yaptığımızda ana kameralarında ne dedik? 64 megapiksellik bir ana kamera bizleri karşılıyor. Yani çekmiş olduğunuz manzara fotoğraflarında, işte burada yakalamış olduğunuz bir görüntüde, çekmiş olduğunuz bir kişi fotoğrafında bile net bir görüntü sunabiliyor. Ancak kendisinin burada benim eleştireceğim konulardan biri yapay zekası bazen satürasyon, yani doygunluk olarak bazı renklerde biraz fazla çalışabiliyor. Bu bazı fotoğraflarda gözünüze batabilir, bazı fotoğraflarda hiç dikkat bile çekmeyebilir. Ancak benim görmüş olduğum bazı yerlerde işte yeşil çimen renklerinde, bazı pembe çiçek renklerinde, bu gibi renklerde biraz doygunluğu fazla basabiliyor. Bu da resmin doğallığını bozabiliyor. Onun dışında diğer türlü tüm çekebileceğiniz fotoğraflarda yapay zekasıyla birlikte güzel fotoğraflar çekmeniz mümkün.
Yani fotoğrafların kalitesi bakımından sosyal medya hesabınızda paylaşabileceğiniz net ve güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yine portre modunda da çekmiş olduğunuz kişi veya objeyi arka kamerada güzel bir şekilde ayırt edebiliyor. Video tarafında da arka kamerasında da 1080p 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bu 1080p 30 FPS'in arka kamera kısmında bir artısı daha olabilir miydi diye bir düşünmeden edemiyorum. Ancak orta sınıf bir telefon olduğu için de doğal karşılamak lazım. Ultra geniş açılı modunu aldığınızda da, yani bunu hemen sağ tarafındaki geniş kısmını aldığınızda burada yine geniş açısıyla birlikte çekmiş olduğunuz bir manzara fotoğrafında veya bir ortamda geniş açıyla birlikte daha böyle güzel fotoğraflar çekebilmeniz olanak sağlanıyor. Ancak 64 megapiksellik ana kamerasından sonra buna geçince ortamın iyi ışıklandırılmış olmasına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Düşük ışıklarda grenlenmeler olabilir. Ayrıca 2x şeklinde burada yine zoom yapabiliyor. Ancak bu telefotodaki kadar optik bir zoom değil, dijital şekilde bir zoom yapıyor. Bunlara ek olarak da kendisinin makro kamerası da bulunuyor. Bu makro modunda da yine çekmiş olduğunuz fotoğrafları da sizler de ekranda görüyorsunuz. Makro kamerasıyla da detaylı çekimler yapabilmeniz de mümkün. Evet, kamera performansı da bu şekildeydi. Genel olarak şöyle bir değerlendirecek olursam sonuç kısmında Honor X9a orta sınıftaki rakiplerine biraz daha gözdağı veriyor. Çünkü ben diyor ki artık bu sıradanlıktan, durağanlıktan kurtuldum imajını da çiziyor. Çünkü tasarım anlamında baktığımızda hem arka tasarımında bu halka tasarımına sahip modül, kamera modülü, işte hoş bir renge sahip OLED kavisli bir ekranla birlikte geliyor. Yani bu yönleriyle elinizde tutuşu bakımından kibarlığı, hafifliği ve şıklığı birleştiren bir telefon olmuş. Ayrıca Honor mühendisleri bu ince yapısına 5100 mAh'lık pil yerleştirilmesi de birçok kullanıcının ya benim için telefonda pil daha önemli, pili daha uzun gitsin diyenlerin direkt olarak gözüne de çarpacaktır. Bu yönüyle telefon tasarım ve ekran bakımından işte 120 Hz yenileme hızıyla birlikte geliyor olması bu gibi detaylarıyla birçok kullanıcının aklını çelecektir. Performans anlamında da sizin tüm günlük kullanım işlerinizde, tükettiğiniz içeriklerde ve yapmış olduğunuz diğer aktivitelerde her zaman rahatlıkla bunların da üstesinden gelebildiği için performans anlamında sizi yarı yolda bırakmıyor. Oyunlarda donma takılma olmaması veya aşırı bir şekilde ısınmaması sizleri mutlu eden kısımlarından biri. Yani siz de eğer orta sınıf bir telefon bakıyorsanız bütçenize göre Honor X9a da burada güzel bir tercih olacaktır. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Honor X9a'nın öne çıkan özelliklerinden bahsettik. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.